Cihat mevzuundan birkaç cümleyle bahseder misiniz? Konuştuğumuz insanlar en önemli şeyin cihat olduğunu, diğer meselelerin zamanla halledilebileceğini söylüyorlar. Bu tür itirazlara ne söylenebilir?
Şimdi cihat derken insanlar sıcak çatışmaya girmek şeklinde bir anlam veriyorlar. Peygamberlerin hayatının tamamı cihattır. Burada Allahü Teala bize şöyle emir veriyor. Estağfirullah ve cahidu fillahi hakka cihadihi. Allah yolunda hakkıyla cihat edin. Yani o cihadının hakkını vererek cihad edin Allah yolunda. Şimdi bütün peygamberler bu cihadı yapmışlar değil mi? Mesela İbrahim Aleyhisselam cihat yapmış. İbrahim Aleyhisselam kiminle sıcak savaşa girmiş hatırlıyor musunuz? Mesela bakın bu surede huve ictebâkum ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Sizi o Allahü Teala sizi seçmiş, bu dinde size bir zorluk koymamıştır. Ondan sonra ne diyor? Millete ebikum İbrahim, babanız İbrahim'in dinine uyun. İbrahim Aleyhisselam'ın herhangi bir şeyle sıcak çatışmaya girdiği var mı? Ama en zor şey toplumuna tavır koyabilmektir. Şimdi millet savaşa gidiyorken ben gelmem deme hakkınız olur mu? Mecburen gidersiniz. Orada da bir kör kurşun gelip sizi vurabilir, vurmayabilir de. Esas olan insanları öldürmek değil. Esas olan insanların içindeki yanlış inancı öldürmektir. O insanın içindeki yanlış inancı öldürdüğün zaman o insanı kazanırsınız, çevresinde kazanırsınız. O insanı öldürdüğünüz zaman o insanın çok samimi, mümin olan yakınını size düşman edersiniz. Çünkü o yakınının öldürülmüş olmasını bir türlü unutamaz. Dolayısıyla esas olan düşmanlık değil. Yani bütün çareler tükendikten sonra mecbur kalınırsa tabii ki sıcak çatışmaya da girilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in savaşa girdiğini gayet iyi biliyoruz ama asıl vazifesi nedir? Tüm peygamberlerin asıl vazifesi Cenab-ı Hakk'ın emirlerini tebliğ etmektir.
Dolayısıyla esas cihat olumsuzluklara karşı koyabilmektir. Cihat inandığın gibi görülebilmektir. Ben buyum kardeşim. Ben buyum. İnancını, yaşadığını gösterebilmektir. Cihat inandığın için birisine tavır koyabilmektir. Her şeye rağmen doğruları söyleyebilmektir. Cihat odur. Her yerde doğruları söylemek lazım. Bunu söylediğiniz zaman Cenab-ı Hakk'ın size verdiği itibar her şeyden daha fazla. Ha, birçok yerde istenmeyen adam olabiliyorsunuz. O ne olacak? Kimin adamı olmak istediğiniz önemli. Eğer Cenab-ı Hakk'ın adamı olmak istiyorsanız, yani Allah'ın kulu olmak istiyorsanız, o zaman Allah'ın emrine aykırı olan her şeye tavır koyabilirsiniz. Bak diyor ki Allahü Teala Furkan 52.
52.
ayet 363. sayfa, kafirlere boyun eğme, onlarla büyük bir cihat ver. Evet, bihi Kuran ile büyük bir cihat ver. Kur'an'ı anlatmak en büyük cihat odur. Kur'an'ı anlatacaksınız. Ve Kur'an'ı anlatmaktan da daha karlı bir cihat da yoktur. Çünkü karşı taraf sizin doğru olduğunuza kesin inanır. Ama hesabına gelmediği için tavır koyar. Tavır koyduğu zaman da kendi kendine vicdanen rahatsız olur. Siz de devamlı kendinizi güçlü hissedersiniz. Çünkü doğru bir şey yapmış olduğunuzun farkındasınızdır. Ve bir müddet sonra şekil şemail değişir.